Aha! Remix! Mister Flavor on the dance hall. And a shower remix. You know.
Olingo continues after all.
Come on.
Alcohol, alcohol.
No things are going in.
All the girls them.
Yeah, give it to them. Hey, hey.
Give it to them.
So.
İzleyicileri, Afrika'nın Nijerya ülkesinde Lagos kentinde Çelik Kapı Fuarı'nda gezmelerimiz devam ediyor. Fuar ziyaretindeyiz. Birçok ziyaret, e, standı ziyaret ettik. Bunlardan bir tanesi de şu anda Atak Çelik Kapı'nın standı olacak. Atak Çelik Kapı'da gerçekten diğer firmalarda olduğu gibi birbirinden güzel, harika ürünleriyle fuara katılmış. Ülkemizin ne kadar güzel ürünler yapabileceğinin göstergesini fuara katıldığı ürünleriyle bir kez daha göstermiş oldu. Ee, biz de Atak Çelik Kapı Dış Ticaret Müdürü Abdurrahman Bey ile fuarı değerlendireceğiz. Fuar adına neler söyledi, söyleyeceklerine bakacağız. Fuardan memnunlar mı? Ne beklediler, ne oldu? Bundan sonraki fuarları nasıl bir takvim içerisinde devam edecek? Onlar soracağız. Abdurrahman Bey, biz mi size hoş geldiniz diyelim, siz mi bize hoş geldiniz dersiniz?
Nasıl arzu ederseniz siz de hoş geldiniz. Biz de sizi hoş bulduk. Ee, Kapı Magazin dergisi olarak nasıl siz dergi olarak biz kapıcıları, kapı sektöründe hizmet veren firmaları takip ediyorsanız biz de sizi takip ediyoruz. Bu fuarın en büyük farklılığı siz oldunuz. Çünkü daha önceki fuarlarda siz yoktunuz. Biz Kayserili kapı imalatçıları olarak geliyoruz Nijerya'ya. Ama sizin gelmenizde ayrı bir güzellik oldu. Çünkü biz fuar esnasında kendimizi check edebiliyoruz, kontrol edebiliyoruz ama diğer firmalarda neler oluyor ya da işte bizim bilmediğimiz neler var. Bunlar açısından, bunlar için farkındalığımızı artırması açısından sizin olmanız bizim için bir avantaj.
Teşekkür ederiz. Baş, başta sorduğum soru siz mi biz mi hoş geldiniz derken sizler burada daha tecrübelisiniz değil mi? Nijerya sizin ürün verdiğiniz bir ülke, bayilerinizin olduğu bir ülke. Peki e, Abdurrahman Bey, neden Nijerya, neden burada fuara katılıyorsunuz? Nijerya size neler katıyor?
Nijerya, Batı Afrika'nın en büyük ülkesi ve pazarı. Diğer ülkelerden Nijerya'ya mal alımı için gelen insanların sayısı çok fazla. Dolayısıyla evet, biz Nijerya'ya girdiğimiz zaman Gana, Benin, Togo, hatta Kamerun, Nijer bu ülkelere de e, dolaylı olarak ürünlerimizi verme fırsatımız oluyor. Bu yüzden Nijerya'yı biz tercih ediyoruz ve müthiş bir talep var. Ee, geçen yılki istatistiki verilere göre konuşacak olursam Türkiye'nin Nijerya'ya olan kapı ihracatı Nijerya'nın kapıya olan ithalatının ancak yüzde onluk kısmını karşılıyor.
Bu da ne demek? yüzde doksan pazar var.
Pazar var demek.
Ama tabii tüketici tercihlerinde Nijerya gibi ülkelerde kaliteden daha çok fiyat ön plana çıkıyor. Bunun için de bizim ülke olarak en büyük rakibimiz Çin. Çin, Çin'e, Çin'e, Çin ürünlerine göre bizim en büyük avantajımız da kapılarımızın kalitesi. Çünkü son beş yıldır Türk kapıları tanınmaya başladı. Daha önce sektörün lideri olan firmalar Türk kapılarını buraya getirdiler. Akabinde beş yıllık süreçten bahsediyorum. Akabinde son üç yılda, üç yıldır da biz de bu pazardayız. Fuarı değerlendirecek olursak fuar daha önceki fuarlara göre sönük geçiyor. Bunu doldurduğumuz, kayıt altına aldığımız müşteri sayılarından anlıyoruz. Ben geçen yıl katılımcısı olduğum bu fuarda ilk iki gün içerisinde altı defter doldurmuşken şu an iki defteri tamamlayamadım. Bu da bizi üzüyor.
Gösterge olarak.
Bunu da şuna bağlıyorum. Bir tanesi, birinci neden bu fuarın fuarın düzenlenme günlerinin hafta sonuna denk gelmemesi. İkincisi de fuar tanıtımının geçen yıla nazaran daha sönük yapılmış olmasından dolayı bu şekilde tahmin ediyorum. Böyle olmamalıydı. Ha, yine boş mu dönüyoruz? Hamdolsun boş dönmüyoruz. Ama bu tür organizasyonların tanıtımının daha iyi, daha profesyonel yapılması gerekiyor. Çünkü biz burada vakit harcıyoruz, zaman harcıyoruz, para harcıyoruz, efor sarf ediyoruz. Bu imalatçı olarak da bunun geri dönüşünü en iyi şekilde almak isteriz. Bundan dolayı şikayetçiyiz. Onun dışında bir şikayetimiz yok.
Peki Nijerya e, halkı ya da tüketicisi sizden ne gibi ürünleri daha çok talep ediyor?
Evet. Geçen yıla kadar genelde klasik tarz dediğimiz pompon ağırlıklı ürünler tercih ediliyordu. Ama biliyorsunuz bir ürünün tercih süresi var. Tüketici beş yıl boyunca bu ürünü tercih etti. Ama artık görüyoruz ki müşterilerden gelen istekler doğrultusunda bunu söyleyebilirim. Pompon tarzlı böyle klasik ürünler artık e, rağbet görmüyor.
Rağbet görmüyor.
Popülerliğini yitirmiş durumda. Bundan dolayı biz de e, biliyorsunuz ikinci fabrikamızı açtık. Ağırlıklı, Allah razı olsun, ağırlıklı olarak e, lüks ürünler. Yani şu an benim standımda altı kapı var. Bir tanesi ekonomik, bir tanesi panel, geri kalan dört ürünüm de lüks. Ee, iyi ki de bu şekilde katılmışım. Bu ürünleri getirmişiz. Bunun avantajını da şu an yaşıyoruz. Çünkü fuar alanını gezdim ilk gün. Ee, ekonomik ürünlerde fiyatlar maalesef yüz seksen dolara kadar düşmüş durumda. Bizim böyle bir satış politikamız yok. Bunu da istemiyoruz. Çünkü Binlerce kapı satıp az kar yapmaktansa nitelikli kapı satıp daha az iş yapıp daha çok para kazanmanın peşindeyiz. Çünkü biliyorsunuz işçilik maliyetleri ve çektiğiniz sıkıntılar sizi zorluyor. Bu en azından dış ticaret bilimi olarak benim satış politikam. on konteyner mal satmaktansa altı konteyner mal satıp daha az iş yapıp daha çok para kazanmayı tercih ediyoruz. Hedefimiz bu. Bunun ne kadarını başarabiliriz? Onu da tüketici tercihleri, bizim pazar araştırmamız, bizim çabalarımız gösterecek. Beraber göreceğiz.
Ee, güzel bir konuya değindiniz. Ee, burada biraz rekabetin fazla olduğunu görüyoruz, özellikle fiyatta. Peki Abdurrahman Bey, e, uzun süredir dış ticaretçilik yapıyorsunuz. E, sektörü tanıyorsunuz. Sizin sektöre, bu tür ülkelere girerken tavsiyeleriniz neler olmalı, nelerdir?
Burada ben şunu gördüm. Öncelikle şunu ifade edeyim. Gelen çelik kapıcıların yüzde doksanı Kayseri'den. Bu bize gurur veriyor. En azından şehrimizin ismi duyuluyor. Pastadaki payımız ortaya çıkıyor Kayseri olarak. Kayseri'nin zaten Türkiye'de çelik kapı imalatında bir ismi var, damgası var. Bunu Nijerya'ya da bu fuarla vurduk. Ama üzücü olan şey, e, aynaya baktığımızda imalatçı firmalarımızın rekabeti fiyat açısından yapması. Aslında rekabetin kalite açısından olması gerektiğine inanıyorum. İşte yüz altmış dolara, yüz yetmiş dolara, yüz seksen, yüz doksan dolara kapı satmanın bir anlamı yok. Ha, belki şöyle bir politika izliyor olabilirler. İşte ucuz kapıyı gösterelim de müşteri dükkandan içeri girsin de daha pahalısını biz satarız. Ona saygı duyarım. Ama şayet böyle değilse bence imalatçıların, patronların şapkayı önüne koyup düşünmeleri gerekiyor. Ee, çok hoş bir e, satış politikası değil. Uzun vadede yine bu bize zarar verecek, imalatçılara zarar verecek. Bence ürünün niteliğini değiştirmek, çeşitliliğini artırmak, kalitesini artırmak. Ee, şimdi biliyorsunuz önceden hiç yoktu. Bazı fabrikalarda Ar-Ge departmanı var. Bu departmanlaşmanın artması, kurumsallaşmanın artması, patronların e, önce iç müşterilerine, iç müşteriler kasıt yurt içi müşterisi değil, kendi çalışanlarına bakış açılarını değiştirmeleri, kontrol etmeleri ve dış müşterilere de bakış açılarını kontrol etmeleri gerekiyor. Bunlar önemli şeyler. Sadece fuara dış ticaret müdürüyle gelip standları koyup gelen müşterinin kaydını almakla bu işler olmuyor. Olmayacağı da kanısındayım. Daha profesyonel bir yaklaşım sergilenmeli.
Ve şu eksikliği görüyorum. Çelik kapıcılar birbirlerine her anlamda rakipler. Fikir alışverişlerini dahi düzgün yapamıyorlar. Bu da ortaya sinerji çıkaramıyor. Bence bu alışkanlıklarını da bir an önce terk etmeleri gerekiyor. Ee, İnşallah katılımcı firmalarımız, başta bizim firmamız olmak üzere inşallah emekleri zayi olmaz. Allah hayırlı helal rızıklar nasip eder buraya katılan her firmamıza. Çünkü bu firmalarımızın kazanması demek Kayserimizin kazanması, Kayserimizin kazanması demek ülkemizin kazanması demek. Zaten çok ülke olarak çok zor günlerden geçiyoruz. Şehit günü gelmedik, şehit haberi gelmedik bir günümüz yok. Ekonomimizin şimdiki olduğu durumdan daha güçlü olması lazım ki bunlara milletçe, patron olarak, müdür olarak, işçi olarak göğüs gerebilmemiz gerekiyor. O yüzden nerede durduğumuzu ve ne yapmamız gerektiğini iyi tespit etmemiz gerekiyor. Fabrikada çalışan işçinin bu bilinçle çalışması gerekiyor. Çünkü fabrikadan çıktıktan sonra bu ürün artık Türk malı. A malı, B malı değil, Türk malı. Paketlemeyi yap.